Kabul edelim, hepimiz yapıyoruz bunu, değil mi? O kadar platform, yüzlerce, binlerce yeni dizi, film ama biz yine de kendimizi dönüp dolaşıp Friends'teki o meşhur koltukta ya da The Office'in o tanıdık ofisinde buluyoruz. Peki neden? Hadi gelin bu ilginç alışkanlığımızın arkasındaki psikolojiye şöyle bir dalalım.
Evet, asıl soru bu. Önümüzde koskoca bir seçenekler okyanusu varken neden beynimiz bizi sürekli o bildik, tanıdık ve güvenli limanlara geri çekiyor? Bu sanki hepimizin ortak bir sırrı gibi. Gelin bu sırrın arkasında ne var hep birlikte bakalım.
Şimdi sıkı durun çünkü işin aslına geliyoruz. Bu davranış basit bir alışkanlık falan değil. Aslında beynimizin kendini korumak, o dengeyi bulmak için kullandığı müthiş bir mekanizma. Ve inanın sandığınızdan çok daha derin bir anlamı var.
Hani bazen kendimize kızıyoruz ya, of ne kadar tembelim, yeni bir şey bile başlayamıyorum diye. İşte o sesi bir susturun. Çünkü yaptığınız şey tembellik değil, aksine çok ama çok mantıklı bir amaca hizmet ediyor. İşte anahtar kelimemiz bu, duygusal düzenleme. Yani ne demek bu? Şöyle ki, aynı diziyi tekrar tekrar izlemek beynimizin kendi kendini sakinleştirme, o duygusal dengeyi kurma yöntemi aslında. Yorucu bir günün ardından zihnimizi rahatlatmak için kullandığımız güçlü bir araç. Yani farkında olmadan kendinize bir iyilik yapıyorsunuz. Peki bu duygusal düzenleme dediğimiz şey herkeste aynı mı işliyor? Tabii ki hayır. Genellikle karşımıza 3 ana izleyici tipi çıkıyor. Şimdi bu tiplere bir bakalım. Eminim kendinizden bir parça bulacaksınız. Acaba siz hangisiniz?
Ve ilk tipimiz kaygı yatıştırıcı. Hani olur ya, hayat üstünüze üstünüze gelir, her şey belirsizdir. İşte o anlarda hemen bildik bir hikayeye sığınanlardansanız, evet bu siz olabilirsiniz. Bu tip için anahtar kelime ne biliyor musunuz? Kontrol ve öngörülebilirlik.
Düşünsenize, hayat zaten yeterince belirsiz, değil mi? Bu da insanı yoruyor. İşte kaygı yatıştırıcı ne yapıyor? Sonunu bildiği, her adımını ezberlediği bir hikayeye girerek o belirsizlik stresini sıfırlıyor. Yani yeni bir dizideki gibi aman tanrım şimdi bu karaktere ne olacak stresi yok. Çünkü biliyorsunuz Ross ve Rachel eninde sonunda bir araya gelecek. Bu beyin için resmen bir her şey yolunda sinyali, bir tür tatil modu.
Gelelim ikinci tipimize. Nostalji çapası. Bakın bu tip için olay sadece hikayenin sonunu bilmek değil. Olay o hikayenin size ne hissettirdiği, neyi hatırlattığı. Yani kumanda elinizde bir zaman makinasına dönüşüyor adeta. Geçmişe, güzel zamanlara bir çapa atıyorsunuz.
Nostalji çapası için izlediği şey bir diziden çok daha fazlası. O geçmişteki güzel bir anının anahtarı gibi. Belki o diziyi ilk izlediğinizde hayat daha basitti, daha tasasızdı. İşte o diziyi tekrar açtığınızda sadece karakterlere değil, o güzel hislere de geri dönüyorsunuz. Tam anlamıyla duygusal bir yolculuk bu.
Ve geldik sonuncu ama belki de en tanıdık gelecek tipe. Enerji koruyucu. Hani günün sonunda beyniniz artık iflas etmiş gibi olur ya, bana yeni bir bilgiyle gelmeyin, yeni bir karakter tanıtmayın, dayanamam dediği anlar, işte o anlarda sahneye enerji koruyucu çıkar.
Bütün gün çalıştınız, belki yüzlerce karar verdiniz, beyniniz yandı. Eve geldiniz, kendinizi koltuğa attınız. İstediğiniz son şey, karmaşık bir senaryoyu çözmek ya da 10 tane yeni karakterin adını ezberlemek için çabalamaktır, değil mi? Enerji koruyucu tam da bunu yapar. Zihinsel olarak hiç çaba gerektirmeyen, bildiği, sevdiği, kolay bir seçeneğe yönelir. Beyninin o son kalan pilini de korumaya alır. Son derece akıllıca bir strateji.
Evet, bu tablo aslında her şeyi çok güzel özetliyor. Bir yanda belirsizlikten kaçıp öngörülebilirlik arayan kaygı yatıştırıcı, diğer yanda geçmişe dönüp o güvenli hissi arayan nostalji çapası ve son olarak zihinsel efordan kaçınıp kolaylığı seçen enerji koruyucu. Üç farklı yol, üç farklı ihtiyaç ama hepsi aynı kapıya çıkıyor. O bildiğimiz, güvendiğimiz konfor alanımıza.
Bu üç tipi dinledikten sonra eminim "Aa, bu tam benlik" dediğiniz anlar olmuştur. Belki bazen birisiniz, bazen diğeri. Bu çok normal. Burada asıl önemli olan bu davranışın arkasındaki ihtiyacınızı görmek. Neden o an o diziye ihtiyaç duyduğunuzu anlamak.
Ve bitirirken akıllarda kalacak bir soru. Evet, bu konfor alanına sığınmak, kendimizi iyi hissettirmek harika bir şey, psikolojik olarak çok da sağlıklı. Ama acaba bu konfor alanında çok fazla vakit geçirmek bizi dışarıdaki yepyeni, belki de hayatımızı değiştirecek o harika hikayelerden alıkoyuyor olabilir mi? Yani o mükemmel dengeyi nerede kurmalıyız? İşte bu sorunun cevabını da size bırakıyorum.